Abi cümleten selamu aleyküm. Yine elə bugün Mardin'in belə meşhur kuşlarından elə kıyamadığımız kuşlar meşhur Ömer Ecece. Bu kuşlar tarihi eserdir beyler. Bu kuşları elə Mardin'de alamadığımız kümes sahipleri bile bu kuşlardan sahiplenen abilerimiz, dostlarımız vardır. İsimlerini vermek hoş değil ama yakalayan harbiden böyle çok güzel, çok efsane kuşlar yakalamak isteyenler kendine yakalasınlar. Ömer Ecece'nin kuşları böyle çok güzel kuşlardır. Ay, ay. Tamam. Yorma o kuşu gel.
Kalsın orada baba.
Yetmez kafayı.
Şimdi Erdal abi, Emin abi nasıl 50 yaşındadır?
Ya. Emin abinin bir de gençlerine göreydiler.
Abi uçmuş, oynamış, hala ayakta bir erkektir. Biz az önce de çektik, tavanda bakmayın inmedi videomuz. Elimizdeki kapandı, yeni baştan kayda girdik, bilginiz olsun.
Yine böyle devamı bunlar elə meşhur Ömer Ecece'nin kuşlarının devamları. Elə Allah ısrar etsin. Maşallah belə kuş güzeli. Kıyamadığımız kuşlardır. Bunlar elə özeldir. Sahiplenmek isteyen abi kardeşlerim bizi elə takipte kalsınlar. Ey kuş soran abi kardeşlerim bunlardan eda edeyim bir takım tek alsın. Yeter ki bunları alan abi kardeşlerimde bir kırtık iman sabrı olsun. Bunlar belki yatık olabilir. Bunlardan birer takım kuş tutsunlar, uçursunlar. Başka kuşlara da ihtiyaçları olmayacak. Başka kuşlara da ihtiyaçları olmayacak.
Böyle yılan gibi bir takım.
Böyle ikisi de perçemli, böyle güzel yılan gibi bir takım. Böyle hemen
Bir takım da biz ayırdık abi kendimize.
evet, bunlardan bir takım da biz ayırmışız. Bu takım da elə Allah ısrar etsin. Çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz meşhur taşlamacı Bülent abinin kuşlarıdır. Bak buna mesela elə boya vurmuşum. Eş, dost, kim severse yakalasın. Kanat çalıştırmaları makina gibi. Bir yere gitme. Kanat çalışmaları böyle makina gibi muazzam kuşlardır, efsanedirler. Yakalayan abi kardeşlerim böyle harbiden çok güzel kuş isteyen abi kardeşlerim varsa ben özelim, ben yoruldum, her tarafı denedim, bana iyi kuş lazımdır diyen abi kardeşim varsa bu Bülent abinin kuşlarını da yakalayabilirler. Bunlar evet, taşlamacı Bülent abi zaten markaları da ayağındadır.
Taşlamacı Bülent abi de sorsunlar, soruştursun.
Bu kuşlar her sene her sene kupa alan kuşlardır. Öyle sıradan boş kuş değil. Kanat çalışmaları makina gibidir. Gelelim böyle meşhur bu takıma. Bunlar da bizim meşhur Emo Cabbar, Cabbar Emin'in kuşlarıdır. Böyle çift Söküp, uçmuş, oynamış, tecrübeli. Dişimizin biraz yaşı büyüktür. Yine de ayakta bir dişidir.
Kanat verin.
Kuşun böyle güzelidir. Yakalayan abi kardeşlerim böyle bir hayırlı görsün. Önce hele bir kuşlarıyla göster. Hele bak maşallah. Böyle muazzam kuşlardır abi. Bu kuşları iyi kuş isteyenler yakalasın. Bak orada bizim ekstra kuşlarımız vardır. Biz onları göstermiyor. Bunlar öyle özel olanları yakalayın diye ama.
Özel kuş gösteriyor he.
Özel olanları yakalayın. Maşallah böyle fıstık gibidirler. Cabbar Ami kendi zaten Mardin'de böyle sayabileceğiniz ilk üçte olan abilerimizden bir abidir. Ha bu dumanlı erkek vıngını çıkartmış. Çok büyük oynamış. Kanatları bayarımdır. Kime giderse yakalayanlar bunu idmanlasınlar, uçursunlar abi. Uçursunlar. Böyle muazzam bir takım da yine Cabbar Ami. Bunlar da Cabbar Ami'nin kuşlarındandır.
Zaten Cabbar abinin kuşlardan 3 takım var abi.
Üç takımdır. Böyle bu tarihi eser, böyle gökbeneklilerimiz vardır. Maşallah abileri kim yakalasa kana anac etse var ya, valla kana keyif edecek.
Abi kuşlar taklayı da dönmüş, makaslamışlar. İsteyen alan abi kardeşlerimiz kanat verdikten sonra ekeliğine de uçurabilirler. Bir de Araplarımız vardı baba, 3 takım.
Evet.
Araplarımız gelmiş. Eğer zil Arap sever abi kardeşlerimiz varsa böyle 3 takım da zil Arabımız var. Sahiplendirebiliriz. Abi bu kuşlarımızı özel sahiplendireceğiz. Ben özelim, sahiplenmek istiyorum diyen abi kardeşlerimiz yapıyor.
Yok yok, akşam senden mezat yapıyor. Ha, akşam senden mezatımızı yapalım.
Ha, sen dedin yapmayacağız, o yüzden dedim.
Ben bugün yapmayalım dinlenelim Evet, madem ki paylaşıyorsan o zaman yapalım.
Abi hadi akşam mezat var, kuşları hadi mezata çıkaracağız. Mezata çıkaralım. Tamam.
Ha bunlar da meşhur şampiyon, Mardin şampiyonu Bedi Toparlı abinin kuşlarıydı. Bu kuşlarda sigil çıktı. Ben bunlara ilaç vurdum, kuşları iyileştirdim. Maalesef dişimiz biraz eser geçirdi. Dişimiz hafif bir eser geçirdi, bir strese girdi.
Stres abi.
İkisi de hazırdı. Biz bunlara kıymadık. Bunları çıkartmadık.
Çok
Hazır kuş isteyenler, iyi oyun kuşu isteyenler tecrübeli, uçmuş bir takımdı. Erkek de uçmuştu, dişi de uçmuştu. Bunları da böyle yakalamak isteyenler böyle kendine yakalasınlar. Bu erkeğe sadece bir idman versinler. Sadece bir idman versinler. Bu erkeğimizi de uçursunlar.
Geçen aydan beri de o kuşlar da buradadır.
Dişi de kime giderse dişiye de biraz elə sarımsak versinler. Daha yeni yeni olmuş güzel bir takımdır. İsterseniz çıkarım, istemezseniz bekletirim ta iyileşene kadar.
Çünkü güzel kuşlardır. Elimin gitmediği bir takımdır. Şimdiden selametle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın abi.
Mezat, mezat.
Sürpriz ayrı kuşlarımız da var. Bunlar bu göstermiş olduğum kuşlar özel kuşlardır. Halka uygun kuşlarım da var. İsteseler onlara o çeşit kuşlar da birkaç takım elə sahiplendiririm.
Abi size özel kuşlarımızı gösterdik. Adır madem mezat olacak, akşam Allah'ın izniyle tüm kuşlarımızı böyle mezata çıkaracağız o zaman. Rabbime emanet olun, selametle kalın. Akşam saat 21.00'da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın abi.